Evet arkadaşlar, yine Mert'le beraberiz. Pikan Emlak. Herkese merhaba.
Herkese merhabalar.
Şimdi çok güzel bir yere geldik. Köyceğiz'deyiz. Köyceğiz Toparlar mevkisi. Fakat Köyceğiz'e yakın olan bir bölge burası. Hemen hemen Köyceğiz'e kaç metredir burası?
Ya Köyceğiz, şimdi Köyceğiz'de olanlar, Köyceğiz'e gelenler bilir. Aslan heykeli vardır. Herkesin buluşma yeri. Köyceğiz Aslan heykeline tam bulunduğumuz konum 1900 metre. Yani 2 kilometre bile değil.
Yani bisikletle 10 dakikada Köyceğiz'e gidebilirsiniz buradan.
Evet. Evet.
Öyle değil mi?
Evet, evet. Şöyle de oldukça yakın mesafede.
Şimdi evet, şimdi şurasını bir anlatalım önce. Hemen. Şimdi burası zaten yolumuz.
Burası Köyceğiz Gölü'ne akan bir dere.
Tamam.
Şimdi devlet su işleri bu dereleri temizliyor. Biraz da genişlettiler. Gayet güzel oldu.
Hı hı.
Parselimiz bu yola ve bu dereye cepheli. Kendine ait bir köprüsü var. İçerisinde yetişmiş portakal ağaçları var. Müstakil tapulu. İçerisinde doğal bir kaynak suyu var. Sürekli akan doğal bir kaynak suyuna sahip. Hemen zaten şimdi parselin başında onu göreceğiz.
Evet evet.
Dediğim gibi bu dere direkt Köyceğiz Gölü'ne akıyor. Birazdan drone alacağımız görüntülerde de zaten Köyceğiz Gölü'ne olan mesafesini çok net göreceğiz.
Harika bir yer. Yani şöyle bir göstereyim ucundan baksanıza. Muhteşem ağaçlar.
Ya şu sesler her şey var ya.
Şu suyun sesine bir bakın. Arkadaşlar bu parselin içerisinde kaynak suyumuz var.
Evet. Bu 12 ay boyunca sürekli akan bir kaynak suyu.
Burası hiçbir güç şey yapmıyoruz değil mi? Hiç herhangi bir hidrofor falan yok.
Yok yok, herhangi bir hidrofordur, motor, hiçbir yani elektrik aksamlı akmasına gerektiren hiçbir burada bağlantı yok.
Evet. Hı hı.
Direkt doğal kaynak suyu bu.
Bu şekilde buz gibi, buz gibi bir su arkadaşlar.
Sürekli akıyor. Evet.
Yani bu su ile burasını rahatlıkla sularsınız.
Evet. Ya bu su her türlü değerlendirilebilir. Şu havuz genişletilebilir, ördekler, kazlar konulabilir. Dediğim gibi bu dereden yararlanılabilir. Bahçe burası, portakal bahçesi. İçerisinde yetişmiş portakal ağaçları var, 60 tane. Düzenli olarak meyvesini alıyoruz.
Washington mu bunlar yoksa?
Washington.
Washington.
Evet.
Tamam. Şöyle bir sınırı bakalım o zaman bir sınıra.
Tabii tabii. Sınır hemen şu üzüm salkımlarının olduğu yer.
Tamam.
Sınırımız tam olarak burası. 120 metre arkaya doğru cephesi var.
Hı hı.
Hemen aracımızın olduğu yerde parselin kadastral yolu.
Burası da kadastral yol arkadaşlar.
Evet.
Sınıra.
Şimdi bazen il dışından gelenler soruyorlar. Biz bir bahçe aldık, nasıl ilgileneceğiz, ne yapacağız?
Hı hı.
Gelip gidemiyoruz. Bahçe bakımsız kalırsa ne olacak gibi tabii haklı olarak soru soruyorlar.
Hı hı.
Burada şöyle bir durum var. Bu bahçeye buranın bir yerlisi bakıyor. İlacını atıyor, tarlayı sürüyor, işte ağaçları budatıyor, bütün bakımlarını yapıyor. Yıl sonunda portakaldan elde ettiği gelirden masrafları düşüp yarısını il dışındaki sahibine veya buradaki ilgilenemeyen sahibine veriyor.
Çok iyi. Hiç olmazsa buradaki insanların toprağı da sürülmüş oluyor.
Evet. Evet.
Ayrıca bakılmış oluyor ağaçlara. Ağaçlar da gayet bakımlı. Yani altlarından alınmış bütün şeyler.
Evet, şimdi bu tarla sürülecek. Sonra bir ot ilacı atılır. Bu otların ölmesi için.
Hı hı.
Ardından ağaçlar ilaçlanır.
Ağaçlar güzel ya Mert. Yani güzel. Burasının manzarası da çok güzel.
Şimdi tapudan da biraz bahsedeyim.
Yeşilliği de çok güzel.
Hep tapudaki cins, tapu cinsini soranlar oluyor.
Evet.
Buranın tapu kütüğündeki cinsi tarla vasıfı arkadaşlar. Tarla vasıflı taşınmazlara maalesef inşaat izni Muğla içerisinde verilmiyor.
Hı hı.
5000 metrekare şartı vardı daha önce.
Hı hı.
5000 metrekareye de %5 veriliyordu. Fakat şu an o da kaldırıldı. Böyle tarlalar için il özel tarım idareden görüş almak gerekiyor. Tapudaki niteliğini soruyorlar. Hani bağ bahçe olursa yapabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ama bunlar tarım. Yani tarla vasıfı taşınmazlar. Şu anda bunların inşaat izinleri yok. Bu yeni çıkan popüler tiny house'lar var mesela.
Hı hı hı.
Onlardan kullanabilirsiniz. Onlardan yapabilirsiniz. İşte elektrik de almanıza yardımcı olabilir.
Evet.
Çünkü dediğim gibi kadastral yola cephesi var. Elektrik almanız daha kolay olur.
Hı hı.
Elektrikten yararlanıp prefabrik yapılabilir ama tabii betonsuz. Çünkü beton olan her şey imara girer.
Evet. Şimdi Tiny House'u da söyleyeyim ben size.
Burada imar yok. Tarla burası.
Karayollarına ait olduğu için ruhsatı belediye karışamıyor tiny house'lara. Yani daha doğrusu plakalı tiny house'lar diyelim biz buna.
Evet.
Belediye karışamadığı için de siz istediğiniz gibi buraya tiny house'u koyabilirsiniz. Yeter ki elektriğinizi getirin ki buraya elektrik getirmede problem yok. Bu şekilde kullanılabilir. Dediğim gibi 2 kilometre civarı yaklaşık 10 dakika bisikletle gidebilirsiniz şeye.
Tabii tabii. Aslan Heykeli, yani Köyceğiz'e gelenler bilir. Aslan Heykeli diye bir yer vardır.
Köyceğiz'e. Tabii. Tabii.
Tam merkez. Oraya tamı tamına 1900 metre.
Evet.
Ulaşım gayet kolay.
Şöyle bakın, ağaçların araları da çok iyi. Buradan traktör de geçer rahatlıkla çalışır. Çok da güzel damlama sulama sistemini de yapmış arkadaşlar. Bakımlı. Mert, nereye kadar bu yer?
Burası arkadaki büyük ağaçlara kadar devam ediyor.
Tamam. Şöyle bir bakalım.
Dikdörtgen şeklinde bir parsel.
Dikdörtgen olması da güzel.
Ya buranın şu anda Köyceğiz ilçesindeki arsalara göre de fiyatı gayet uygun. Bu tarlanın fiyatı 850 bin lira.
Heh.
Yani şurada 1900 metre mesafedeki 500 metrekare bir arsanın fiyatı 2 milyon civarı. Yani Köyceğiz merkezde.
Şimdi 850 bin lira. Burası tek tapu değil mi?
Tek tapu. Ya burayı satan birisi şurada 1900 metre ileriden bir arsa alamıyor.
Evet, doğru. Doğru doğru.
Fiyat gayet oldukça uygun. Hani ben biraz da kanalınızda yayınlayalım istedim.
Hı hı.
Yani bu gerçekten yatırımcısına ileriye dönük kazandırabilecek bir taşınmaz.
Şimdi yer buraya kadar mı?
Yo, daha devam ediyor.
Devam ediyor mu daha büyük?
Tabii tabii devam ediyor.
Oo, bayağı büyükmüş ya. Yani dikdörtgen olmasından dolayı herhalde. Büyük gibi gözüktü şeye. 2000 kaç metrekareydi?
2600 metrekare.
2600 metrekare.
Evet.
Güzel.
Bunun uydudan ada parsel görüntülerini paylaşabiliriz. Hani il dışından arayanlara.
Tamam. Hatta sen ada parsel aklında mı şu anda?
Tabii aklımda değil, hemen ben söyleyeyim.
Onu da söyle arkadaşlar hiç olmazsa. Ada parseli de bilsinler ki. Şu portakal ağaçları son sınır değil mi?
Son. O şuradaki büyük ağaçları var ya, oraya kadar devam ediyor.
Evet. Büyük ağaçlara kadar.
Burası 143 ada 14 parsel. Evet, yani izleyenler, uydudan bakmak isteyenler şu şekilde 143 ada 14 parsel diye girerlerse uydudan rahatlıkla görebilirler.
143 ada. Şöyle bakalım. Köyceğiz Toparlar mahallesinde kalıyor bu.
Evet.
143'e 14 parsel.
Evet.
Toparlar Mahallesi.
Tam bu sınır orayı kesiyor abi. Parsel bu taraf.
Parsel? He.
Bu taraf.
Bu taraf mı?
Bunun sadece bir sıra şeyi var. Damlama sulaması var kendine ait.
Tamam. Heh.
Parsel burası.
Yani bu kara ağaçlar sınır.
Evet, sınır.
Gayet de güzel.
Buradan o doğal kaynak suyunun olduğu aracı koyduğumuz yere kadar parsel devam ediyor.
Harika. Yani yer güzel arkadaşlar. Fiyat da size uyuyorsa buraya tiny house tabii tabii.
Buyurun gelin. Yani gelin.
Yani Mert'in tabii.
Hatta şimdi meyveler yeni yeni çıkıyor. Toplayabilirsiniz. Yani buranın hani insanı, siz bir poşet topladıktan sonra iki poşet de kendisi toplar size verir.
Doğru.
Rahatlıkla bu parsele gelip tabii şu an daha büyümemiş ama büyüdüğü zaman alabilirsiniz. Yani şu şekilde henüz daha çiçek halinde.
Ya şimdi Mert'in telefon numarasını hem açıklamalar kısmına, Pikan Emlak Mert'in telefon numarasını hem açıklamalar kısmına veriyorum. Yazacağım, hem de şimdi aşağıda görüyorsunuz, oraya bırakıyorum telefon numarasını. Bu yerle alakalı kendisiyle irtibata geçebilirsiniz. Ya yer güzel Mert.
Yer güzel, göle de yakın.
Yani şu sese bir bakar mısın Mert?
Evet.
Yani herkesin arayıp da bulamayacağı bir yer diyelim. Çünkü çok fazla etrafınızda insan yok. Biraz böyle doğallığı ve sessizliği seven insanlar için bulunmaz fırsat diyelim. Köyceğiz'e yakınlığı da apayrı bir güzellik. Evet Mert.
Evet Hakan abi.
Şimdi anlatalım bakalım burayı.
Evet, burası 2600 metrekare. Müstakil tapulu tarım arazisi arkadaşlar. Burası bir tarla vasıflı. İçerisinde dut ağacı, yetişmiş portakal ağaçları ve incir ağacı var. Kadastral yola cephesi ve bir Köyceğiz Gölü'nün akan bir dereye cephesi var. Dediğim gibi 5000 metrekare altındaki tarlaların inşaat izinleri yok. Fakat artık tiny house'lar olsun, prefabrikler olsun, Elektrik ve su aboneniz varsa bunları da yapabiliyorsunuz.
Buraya elektrik çekilebiliyor.
Burada elektrik alabilirsiniz. Biz de yardımcı oluruz.
Su da var.
Su da alınabilir.
Hem su da alınabiliyor.
Bir de içerisinde doğal kaynak suyu var. 12 ay boyunca akıyor bu doğal kaynak suyu. İçerisindeki o havuz biraz daha genişletilebilir. İşte bir ördektir, kazdır. Hani burası güzel bir çiftliğe dönüştürülebilir. Alan müsait, ağaçlar yetişkin, doğası güzel.
Çok güzel olur ya.
Yani yaklaşık bir herhalde yarım saattir buradayız. Şuradan geçen araba sayısı ancak birdi galiba. Hatırladığım kadarıyla.
Ki bu kadar da yakınsınız Köyceğiz'e.
Evet.
Yani bisikletle 10 dakikada gidebilecek bir yer. Yürüyerek 15 dakikada değil mi?
Evet, en fazla.
Gidebilecek bir yer.
Hani merkeze.
Merkezi arkadaşlar bu. Yani merkezinden bahsediyorum. Öyle Köyceğiz'in kıyısı falan değil. Yani
Evet, iki oldu. Evet.
çok güzel bir yer. İşte üçüncü araba geçiyor.
Evet, çok güzel.
Yaklaşık yarım saat 45 dakikadır buradayız.
Evet.
Üçüncü araba bu arkadaşlar. Yani
Şimdi sizlere villa, tarla, müstakil ev gösteriyoruz ama buradaki amaç hani birçok seçenek var. Biz sizlere hani biraz da tanıtımı olsun, seçenek var anlamında gösteriyoruz arkadaşlar. Yani buraya gelip görmeden çok zor olur. Ya gelin bir perşembe günü gelin, pazara kadar vaktinizi ayırın, gezin, dolaşın, kordona inin, ilçeleri gezin, insanlarla konuşun.
tabii ki.
Hani burayı bir tanıyın. Yani tabii videodaki anlatımların hepsi gerçek. Zaten siz de gelince bunları öğreneceksiniz.
Ya biz size mümkün olduğunca burada videoda bir öngörü diyelim biz ona.
Evet, evet.
Ön gösteriş diyelim veya onu yapıyoruz. Muhakkak içinize siniyordur. Gelirsiniz burada yerinde de görürsünüz nasıl geliniyor, nasıl gidiliyor, nereye çok yakın. Arkadaşlar burası her yere çok yakın. Zaten drone görüntülerinde de göreceksiniz. Size göstereceğim mümkün olduğunca Köyceğiz'i buradan yukarıdan. Yani her şeyi gösterelim. Aşağıda Pikan Emlak Mert'in telefon numarasını yazıyorum. Bu yerle alakalı. Bu arada şey de söyleyelim. Yine tekrardan bir ada parseli de söyleyelim arkadaşlara.
Evet.
Bir bakalım hemen.
Burası hemen bakalım. Burası Toparlar Mahallesi 143 ada 14 parsel. Uydudan bakabilir.
Muğla Köyceğiz.
Benden veya Hakan abiden bilgi alabilirsiniz.
Tabi Muğla Köyceğiz Toparlar Mahallesi'nde
Evet. 143 adada 14 parsel.
143'e 14.
Evet.
Arkadaşlar Mert'in telefon numarası burada. Kendisiyle direkt irtibata geçeceksiniz. Bizim biliyorsunuz şeyimiz yok. Biz sadece arkadaşları tanıtıyoruz, yerlerini tanıtıyoruz. Bu şekilde izlenmeye katkınız oluyor. Abone olmayı da unutmayın lütfen. Herkese iyi günler diliyoruz. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.